Demek fotoğrafçı açacaksınız ha?
Bakacağız nasip.
Evet evet bu devirde son fotoğrafçıyı biz açacağız galiba.
Abim. Bu bizim iki numara.
Sen bir numara mı?
Estağfurullah. Bir gün geldi bu. Abi dedi ben fotoğraf okuyacağım dedi bak. Lan oğlum etme gitme, fotoğraf okunan bir şey değil. Fotoğraf çekinen bir şey dediysek de dinlemedi, gitti okudu. Mezun olunca dedik bari bir dükkan açalım, ekmeğini eline alsın.
E tamam da ben dükkan istemedim ki. Hem kaldı mı dükkan olayı? Herkesin elinde telefon takır takır çekiyor.
Su koyu verme deli baş, konuştuk ama bunları. Fotoğrafı eline alması daha bir sıcak oğlum, daha bir güzel. Ekrandan baktım mı içim üşüyor benim.
Dokunmak bir başka oluyor ya.
Yani, yani.
Benim bir fotoğrafımı çek bakayım bir.
Nasıl abi?
Nasıl var mı oğlum? Ortalayıp basacaksın işte.
Al.
Bu nasıl fotoğraf ya? Bunu benim beş yaşındaki yeğen de çekiyor. Ne özelliğin var ki sen?
Beş yaşında, hey maşallah.
İşte bura. Gençler dükkan burası. Hemen temizliğini yapın, çekmeye başlayın.
Abi karanlık odası falan var mı buranın?
Yok asla. Her yer ışık alıyor, pırıl pırıl ferah ferah.
Ben ne diyorum, bu ne diyor ya?
Şimdi yakışıklı olan Cemil, tipsiz olan Cemal. Sen bunun abisisin değil mi?
Evet ben ağabeyim de tipsiz demeyeydin iyiydi.
Ya sen niye böyle şiveyle konuşuyorsun da o normal konuşuyor?
Ya şimdi liseyi, üniversiteyi burada okudu Cemil'im. Şehirli oldu. Biz kaldık Şirince'de.
Şirince mi? Hiç duymadım ya.
Nasıl duymadın ya? Kıyamet kopacak dediler de herkes toplaştı ya.
E kopmadı kıyamet.
Kopa da bilirdi ama. İşte orada üzümcülük yapıyoruz biz.
Üzüm mü? Nasıl üzüm? Siyah mı beyaz mı?
Yeşil ama na böyle iri.
Of ya iri olan başka, yuvarlak olan başka. Hele böyle damla gibi dik dik oluyor ya.
Esas bizim oranın bir şeftalisi var. Yarma şeftali, sulu.
Aman abi dur, ateşe körükle gitme, ne yapıyorsun?
Of, of, of. Sulu sulu değil mi şeftali?
Tabii.
Bal gibidir o ya. Tüylü seven var, tüysüz seven var. Gerçi ben ikisini de severim.
Adam meyveye tapıyor ya.
Ya tabii tabii.
Gençler, siz bir içeri gelin bakayım. Olur, olur, burası olur. Tamam, burası olur artık. Bak, şuraya bir döşek atarsınız. Ne olur ne olmaz.
Yok ya ben öyle uykuyu falan aramam pek.
Ya bu yaşta ne uyuması? Sevişmek.
Abi bizim öyle bir niyetimiz yok. Sağ ol.
Ha, niyet önemli tabii. Mesela ben hep niyetliyimdir.
Af buyur.
Ya kadının diyorum beyazı başka olur ya. Üzüm gibi.
Abi bu kadar mı burası yani, mutfak falan nerede?
Ya mutfak yok. Ama benim evde mutfakta bir tezgah var. Aha bu dükkan kadar.
Allah Allah. Ne yapıyorsun o kadar tezgahtaki?
Ete vuruyor.
Kırılmaz mı?
Kırılmaz. Kırılırsa da alırım gönlünü.
E, abim biz bir düşünsek, bir baksak.
Tuvaleti görmeden karar vermeyin derim ben. Bakın gösteriyorum.
Tuvaleti görmeden karar vermeyelim.
Bakın.
Vay anasını! Bak.
Çok kıyak değil mi? Bak. Buraya geçiyorsun, buradan çıkıyorsun, buraya oturuyorsun. Aynı kral gibi yapıyorsun böyle.
Tuttuk.
Tuttuk tuttuk.
Çok güzelim lan.
Çok güzelim lan.